İzlediğim.
Beş tane atar mı?
Bak.
Ulan Hüseyin abinin oraya bunu götürseydik kesin yarışmayı kazanırdım. Gitti yüz kiloya.
Ha, ha.
Bu onun yavrusu mu?
Yavrusu. Sonra eşledim. Bunlardan bir de yavru aldım.
Biz zamanında bu pasların altı oynuyor dediğimizde. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Millete garip.
Bugün yeni bir videoyla birlikteyiz. Buradan Melihşah'ın sınıf arkadaşlarına, mahalledeki dostlarına tek tek el sallıyoruz. Arkadaşlar Melihşah kardeşimin kümesine geldik. Burada kim var? Hop!
Ha, beni mi çekiyor?
Seni çekiyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar Gökhan abiyi oksijen çarptı.
Melik, Melikşah'ı ziyarete geldik. Bize kuş uçuracak sağ olsun. Ee, arkadaşlar diyormuş ki işte gelmez gelmez.
<laughs>
Siz, Melikşah yıllar oldu tanıyalı. İlk önce o geldi, sonra biz geliyoruz.
Evet.
Sık sık geliyoruz. Ayrıca da selam söyleyeceğin arkadaşlarım varsa söyle.
Buradan Veli'ye selam söylüyorum.
<laughs> Bu
Veli.
Veli Çelik.
Veli Çelik. Buradan ben de Almanya'daki dayıma selam.
Veli biraz, Veli biraz oksijen çarptı da bir baş dönmesi yaşıyor.
Evet Gökhan abi zirvede.
Vallahi ya. Zirvede bırak dedikleri bu mu lan?
Evet abi zirve öyle. Bülent abi ne yapıyorsun Bülent abi? Kamer seyircilerimize bir merhaba de, bir yüzünü görsünler Melihşah'ın arkadaşları.
Ha, yok yok. Merhaba. Melihşah benim kankam ya.
Merhaba dedi.
Manzara çok güzel.
Adam sabahtan beri bütün bisküvileri yedi.
Abi bak.
Yemek düşünüyor.
Bak.
Kuşları görsün diye bekliyorum Gökhan'cığım ya.
Adam kuş çıkarıyor.
Tamam dur. Şeyi de çekeyim. Evet. Melihşah'ın babası.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Abi isim soy isim tanıyalım seni.
Şenol Bahtiyar.
Şenol abi.
Son iki senedir kuş besliyoruz. Biz kuşçuluğa ilk başladığımızda Mutlucuğum sen de biliyorsun, sizi ziyarete gelmiştik.
Evet. Evet bizi ziyarete gelmiş.
Oradan kuşlar aldık.
Ama iki seneye geçti ya. Bayağı oldu herhalde.
Yo.
İki seneye geçti.
iki bin on dokuzun Nisan'ından beri.
Allah Allah, görüyor musun abi? Gökhan abi yaşlanmış ya.
Hepimiz yaşlandık. Bak göstereyim mi?
Vallahi.
<laughs> Saç kalmadı kafamda oyun kuşundan dolayı.
O zamanlar genç.
Sizin YouTube var mıydı?
Var.
Vardı değil mi?
YouTube kanalımız da var.
Hemen adını söyleyelim abi.
Şenol Bahtiyar kendi adıma aynen öyle.
Yazdım mı direkt çıkıyor. Ben aşağıya yorum atarsın, ben sabitlerim.
Görürler zaten.
Melihşah'la birlikte çekiyorsunuz.
Bak.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Mutlu.
Evet.
Şimdi bir sürü YouTube kanalı var.
Evet.
Biz de dahil.
Evet.
Şöyle bir genel olarak çek. Adam
Şöyle Veysel. Oğlum ya her yerde yapma diyorum şunu.
<laughs> Yapsın yapsın.
Beyaz mı arıyorsun ha?
ya bir
Rahat ol, rahat ol.
Oğlum bot şey var lan.
işi
Hepsi var.
Gökhan.
bir işi hakkıyla veren,
Ayak var.
Evet.
bir işi hakkıyla veren gerçekten de biz dahil bak.
Evet. Biz de ayrıdan beni ayrı tut şimdi.
Biz dahil. Tamam, ben dahil.
Tamam evet.
Ben dahil hakkıyla veren benden fazla değer veriyor videolarına, içeriklerine.
Yok canım benim ya. Yok öyle bir şey.
O bak şey ayrı bir şey ya. Ha bak.
Mütevazilik güzeldir yani.
Mutlu.
Şimdi her videolarda kuş uçuruyorsun.
Bir saniye.
Bir şeyler anlatıyorsun, öğretiyorsun.
Kesin. Kesin.
Ya yüzde seksenimizde bu yok ya. Ben görmüyorum.
Yok biz de sizlerden öğrendik yani.
Evet.
Biz onu öyle vahiyle öğrenmedik ki.
Bir saniye, bir saniye. Gökhan Bey bir saniye. Mikrofonunuz düşmüş.
Oğlum benim başım dönüyor. Ben oturayım ya. Vallahi iyi değilim lan.
Mikrofonunuz düştü. <laughs>
İyi değil, oksijen çarptı. Sen onu şeye ver.
Vallahi bir şey çarptı da ne çarptı bilmiyorum.
Şenol abiye tak.
Yok yok ben onu as ben aparatı kurduğum zaman oradan bağlarız.
Nasıl profesyonel görüyorsun değil mi?
Tamam mükemmel ha.
Şimdi
Ben de bundan kullanayım. Evet güzel.
Şimdi Mutlucum ben tabii senin e, izleyicilerin için şöyle kısadan bir anlatayım. Şu kümes artık böyle ekeleri yığdım ben.
Evet.
Ama yavru yumurta almak istemiyorum kardeşim. Şu dışarıda görmüş olduğun salmalıklarda sadece yavru yumurta alıyorum.
Evet.
Kuşum çok. Çok kuş çok iş.
Onlardan.
Oyun kuşu öyle arazi olmaya gelmez.
Evet.
Uğraştığın kuşla biraz ilgilenmen gerekiyor ya. Onu bırak, onu bırak, onu bırak, hepsi durur.
Olmuyor abi. Dediğin gibi. Belli başlı kuş seçeceksin. iki tane üç ya da dört olur, beş olur. Onlarla ilgileneceğim diyorsun.
Ve yaptığın işi iyi yapmaya çalışacaksın. Bak en iyisini yaparım değil ama sen yapabildiğinin en iyisini yapmak zorundasın.
Geçsene babanın yanına.
Bülent abi.
Şöyle ki <laughs> aslan oğlum benim ya.
Oğlum kuşu bundan öğren diyorum. Bundan değil ya. Ondan öğreneceksin sen ya.
Ya tamam, adam da adam da çektim.
Şimdi biz oğlanla böyle bir hobimiz oldu.
Ben videonun açılışını oğlanla yaptım ya.
Biz oğlumuzla böyle bir hobimiz olsun, ortak bir hobimiz olsun dedik.
Evet.
Baktık çatıya bir çıktık, her yer açık. Hadi güvercin besleyelim.
Oh mis.
Önce böyle paslı miro falan besleyecektik.
Evet.
Salmada bırakacaktık. Burada rakı mangal yapacaktık.
Ha, gezsin tozsun dedin.
Bitlersin.
Ya bir sıkıntı yok abi. Biz yapıyoruz her akşam.
Sonra ya baktık oyun kuşu keyifli, çatırtı var, uçuyor, muçuyor.
<laughs>
Lan dedik bu bize daha çok hitap ediyor.
Yani.
Tabii çok amatördük, hiç bilmiyorduk.
E hala biz de biz de öyleyiz abi.
Dijital dünyadan baka baka, ustalardan dinleye dinleye, yaza sonra öğrendik.
Ha. Bunlar ne yapıyor, ne ediyor, nasıl uçuruyor dedin.
Aynen öyle.
Gökhan Bingöl'ü açtın şeyden, YouTube'dan.
Ya zaten Gökhan yani bu işin mayasında başımızı bu işe sokanlardan biridir.
<laughs> Evet.
Bunu şikayet anlamında söylemiyorum. Sayesinde milletin on senede gelebileceği yolu biz altı ay, bir senede geçtik.
Hızlı hızlı eğitim videolarıyla.
Kesinlikle şu anda ben düşün yeni bir kuşçu olarak birçok kuşu beğenmiyorum.
Evet.
Birçok dijital yayını beğenmiyorum. otuz senelik kuşçuyum diyorlar. Havada bir tane kuş yok. Yani ben nereden öğreneceğim kardeşim?
Aynen öyle abi.
Kuş uçuran adam nerede?
Giydir giydir sağlam giydir. Öyle o az.
Ya Bülent'ciğim bak şimdi, şimdi bak, bak bu işin herkes rüzgarını yapıyor.
Ya Bülent abicim bak arada sen de kaynayacaksın. Sen sessiz ol.
Öğretelim diyor, paylaşım diyor ama sadece anlatıyor, icra yok. İcra yapan adamlar da elinizi vicdanınıza koyun. Kıymet görmüyorlar.
Evet.
Bu nasıl bir düzendir anlamadım. Umurumda da değil. Ben kuşlarımla devam edeceğim arkadaşlar. Size de sergileyeceğim.
<laughs> Evet şöyle kümesin şeylerini bir tane uçu, aynen kanat üstte dursun.
Bir, bir tane havalandırayım, o uça dursun. Bak bu bir yavru kuş. Kuşun içinden kaldırmaya çalışacağım. Babası uçsun istemiyorum.
Arkadaşlar bu yeni yeni dönen, hatta biraz da sıka düşmüş bir yavru kuşun içinden de kalktı. Şöyle size ben biraz bir manzarayı göstereyim. Şöyle manzarayı göstereyim. Oh.
<laughs> Çay, çaylar da gelir.
Vallahi.
Gel Mutlu.
Abi manzaran mükemmel. Mekan on numara.
On numara. Biz o konuda çok şanslıyız.
Evet.
Şimdi bak son günlerde bir de dijital dünyada şöyle bir hastalık başladı oyun kuşları için. Herkes yerini beğenmiyor.
Evet.
Şimdi yerini beğenmemeyi şöyle anlarım. Ben kuş uçuruyorum. Komşum da kuş uçurursa uçan kuşu bozduğu için bunun yerle alakası yok.
Evet.
Ortamla ilgili bunu anlıyorum. Ama senin kuşuna uçurmuyorsan, ilgilenmiyorsan, güvenmiyorsan yeri hiç konuşmana gerek yok.
Aynen öyle abi.
Ancak kuşun uçacak.
Bir uçur bir emeği ver de ondan sonra bir şey yapalım da.
Bitti, bitti. Ondan sonra emeğin arkasında aslanlar gibi durursun. Kuş oynasın oynamasın.
<laughs> Şöyle kümeslerine bakalım arkadaşlar. Bak işte gördünüz ızgara arkadaşlar.
Tabii ızgara biz çok içeride işte taşın falan da var da.
Çok önemli.
Kardeş burada benim eke pozisyondaki kuşlarım var.
Şöyle. Evet.
Bunları artık uçurmuyorum çünkü çok kızgınlar. Hiçbir şey de yapmıyorlar. Şap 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 sadece bu dönem atmacayı çağırıyorlar.
Evet, çat çat pat pat. Şöyle sen, ben size göstereyim. Gökhan abiden ilk aldığın kuşlardan var mı abi içinde?
Var o bu tarafta, onu ayrı bir gösteririm sana.
Tamam.
Müthiş bir kuş. Burası böyle. Burada yavrularım var. Bak bu uçurduğum kuşlarım burada.
Hmm. Evet.
Hepsi yani işte aynen öyle.
Yavrular.
Bunlar da kanat dizen bir tek dişim var. Şimdi uçanın ablası şu.
Evet.
Geri kalan hepsi boyunlarını falan iyi kötü görürsün. Bak işte
Hmm, evet evet yavru tüyündeler zaten. Yeni yeni diziyorlar.
hepsi taklayı dönmüş durumda. Arap hariç. Bir tane de çok küçük bir e, bozkirlim var.
Hmm.
Bu değil.
Vallahi yavru kümesin güzel olmuş abi.
Şu. Bu şimdi şöyle bakın.
Şu mu? Ha, şu köşedeki mi abi?
Aynen öyle bak. Yani o daha hiç uçmadı.
Evet.
Onu tek baktırdım. Arap erkek oldu. Fakat Arap da yavruyken yanıktı. Kestim kanadını, kuyruğunu.
Evet.
Sonradan çektim. Yeni yeni geliyor. Onu da artık uçuruyorum.
Hmm.
Bazen terbiyesizlik yapıyor. Oraya buraya konuyor.
Evet, yapıyor abi.
Öyle bırakıyorum.
Yuvalar daha çok. Yuvalar şuna baksana. Şu üsttekine bak maşallah. Görüyor musun?
Onlar şimdi uçacağım çakmakların e, anne babası.
He. Yuvalar sıcak ama ha, güzel sıcak içerileri.
Abi çok düzenli, tertipli ya.
Yok uğraşıyoruz ya ama ben son günlerde yağmur falan yağdı. Keyfim de yok vallahi,
Evet.
Yo, senin yuva çok keyifli abi, güzel.
uğraşmıyorum. Elimizden geldiğince özür.
Yuvalar çok düzenli. Şunları bir daha göstereyim ben size.
Şurada ya burada erkekler var. Az, azgın erkekler, bir tane dişi attım.
Evet.
Altına da böyle bir yüksek bir şey koydum. Biraz su alıyordu burası.
Evet. Aynen.
Tozu tutuyor diye tuttum ama son günlerde yağmur çamurdan ilgilenemedim. Bak burada sırf erkekler. Şimdi Gökhan'cığımdan gelen
Hmm.
Bütün ızgaralar da yüksek ya.
şurada.
Benim benim yeni aldıklarımdan bunlar abi.
Yüksek kadar sağlam oyun.
Evet. Arkadaşlar evcil malzemeleri nokta com'dan böyle.
Bak.
Bunlardan almıştım çatı terastakilerden.
Bu Gökhan'dan ilk aldığım, senin hatırladığın yanık bu.
Gökhan. Senin kuşa bak, gel gel.
Hmm.
Ah. Ah.
Vay be. Gökhan abi gel şurada bir ağla da videoya başlık atayım.
<laughs> Ya niye ağlasın?
Eski kuşunu görünce
Gökhan'dan kıymetli değil kardeşim.
yok yok du yok, duygulandı ağladı diye başlık atacağım.
Bir sıkıntı yok ki. O, o kadar diyorsun yani.
Ah, tabii tabii.
Bak adam ne güzel. Bak kaç yıldır muhafaza ediyor.
<laughs> Yok on numara sağlık. Şimdi atayım yarım saat uçar.
Burada var ya Gökhan abi şöyle içeri geç de bir kapak fotoğrafı alayım Şenol abiyle seni.
Şimdi Melikşah şeyi de çıkar.
Melihşah'ı da alayım.
Çift boncuğu da çıkar.
Çift boncuğu da.
Bak sana bir de var ya salmada sefer seyrettireyim şimdi.
Yukarıda kaç kuş var?
İki tane çift tepe kattı baba.
Kalktı mı babası? Bak onu istemedim.
Abi düzen tertip çok iyi ya. Vallahi tertemiz.
Veysel değil mi? Nasıl?
Dışarı çıkmasın.
Bak.
Abi kuşu ele almazsan sopayla çıkarırsan bir oynaştı mı?
Şimdi sen sen de geç abi, ben kapak da alayım şöyle sizle birlikte.
Hiç elleme. Hiç elleme.
Şöyle Gökhan abi duygulandı, ben gözyaşı falan atarım oraya efektle.
Hiç elleme. Geç Melikşah Gökhan abinin yanına.
Oğlum başım dönüyor lan benim ben.
Ha o yüzden diyorum işte Şenol abi de
Oğlum senin tansiyonun düş, tansiyonun düşüyor.
Tamam çek.
Çok fazla şey yapmayın adamı.
şöyle. Ha tamam. Tamam abi. Ben gerisini hallederim.
Yavrusunu da göstersene abi.
Yalnız bizim erkek niye var? Bak bu da yatık ha yavruya.
Yavrusu burada mı?
Nasıl?
Yavrusu abi.
Aynen, sana bir de yavrusuna bir salmada sefer izlettireyim.
Salmada. O zaman Gökhan abi dışarı alalım.
<laughs> Gel Gökhan'cığım gel.
Başı dönüyor zaten.
Vallahi başım fena ya.
Adamı yani bir adamı oksijen anca bu kadar çarpar.
Şimdi, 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 şimdi kavga çıkacak. Bak seyret bak. Bir kuş nasıl yerde sefer yapıyor göstereyim size.
Hadi bakalım.
Koy yukarı Melikşah.
Buradan Veysel kardeşime meydan okuyorum. Veysel <laughs> kaç takla? Kaç takla?
Bu da dişi.
Bu dişi işte, bu senin izlediğin.
Beş tane atar mı?
Bak.
Ulan Hüseyin abinin oraya bunu götürseydik kesin yarışmayı kazanırdım. Gitti yüz kiloya.
Ha, ha.
Bu onun yavrusu mu?
Yavrusu. Sonra eşledim, bunlardan bir de yavru aldım.
Biz zamanında bu pasların altı oynuyor dediğimizde millete garip geliyordu. Kostüm kuş oynamaz diyor.
Oğlum hala var zaten. Paslılar hep
Yok yok
Abi yavrusu
bunlar.
hayır.
da mı öt? Yavrusu da meşabı abi.
Pasın altı oynuyor dediğimizde ya abi onlar kostüm oynar mı
Zaten Kızgın ha.
Bak şimdi kuşçu camiasında tamam
diyorlardı.
Kızgın dişi.
mı, bu kuşlara hep böyle kostüm muamelesi yapılıyor.
Evet ya valla ben de çok müzdaripim abi ya.
Uçurmuyorlar, bilmiyorlar. Uçursalar görmedikleri kuşu seyredecekler halbuki.
Evet.
Bilmiyorum ama Konya'ya falan araştırdığım zaman bakıyorum bu paslı göğsü biraz paslı olan böyle saraylı maraylı değil.
Evet.
Rağbet görüyor kuş.
Bunlar normalde pas diye geçmiyor.
Onu da gördüm.
Bunlar kına diye geçiyor.
Aynen aynen. Böyle saraylı
Evet.
Sonradan paslı oldu.
muhabbet yapıyorlar onlara.
Evet.
Bizdeki paslılar bunlarla aynı soy zaten.
İnce ince.
Benim eski kuşlarım.
Evet. Ya zaten bunlar daha iki üç sene önce sahiplendirdiğimiz kuş yavrusu.
Evet.
Tabii tabii.
Evet.
Bu şimdi yavrusu, torunu da var.
Sahiplendirmedik, hediye ettik.
İstersen torununu da uçururum. Öyle değil
Arkadaşlar.
Abi yanlış anlaşılma olmasın.
yani.
Satmadık kuşu, hediye ettik.
Yok yok.
Evet.
Baba şunu bir
Satma
Parayla vermedik.
açıversene ya.
falan yok yani.
Baba
Evet.
Efendim kızım.
kitlemişsin beni içeri.
Öyle.
<laughs> Al işte.
<laughs> En kıymetli kuşum bu.
Ya. Gökhan abi gibi bizi kilitledi.
<laughs> Sökemedim bir türlü. <laughs> Şunları
<laughs>
Bunlar ayrı şey kuş çıksın diye şey yap.
kapatalım da. Nereye koydum, paslı nerede?
Vallahi abi yemin ediyorum gördüğüm böyle en temiz kümeslerden pırıl pırıl ya. Vallahi pırıl pırıl. Bir de habersiz geldik. O halde pırıl pırıl yani arkadaşlar.
Ya şimdi bir tane de erkek e, ne diyorsunuz hani böyle ne deniyordu şu damızlık.
Evet.
Yavru aldığım bir erkek var. Bunun önünden yem falan hiç kaldırmadım. Bu çok uçan bir kuş değil. Havalandı şimdi.
Evet.
Şimdi oyun kuşu besleyicilerine şunu da söyleyeyim. Uçan kuştan şikayet etmesinler kardeşim.
Atmaca.
Yok uçmaz, yok bilmem ne.
Allah tertemiz ya.
Bak karşıda uçuyor.
Kerkenezmiş o kerkenez.
Kerkenes, kerkenes o bizim zaten. Besliyoruz biz onları.
Uçuruyoruz. <laughs>
<laughs> Ha şunu da göstereyim. Ben son videolarında bak hala kan damlaları yerde.
Hmm.
Kendime ibret olsun diye silmiyorum. Her çıktığımda aklıma gelsin de tedbiri yerden bırakmıyorum.
Buradan mı aldı yerden? Buradan mı aldı?
Şurada aldım.
Abi
Ya yüz tane mesaj geldi.
Ha şimdi böyle bazen diyorum biraz kuş satayım da bir tane böyle havalı tüfek alayım.
Evet. Bu
Lan bu videoda ne kadar doğru yalan yani sağlıklı bir insan gibi düşünemiyorum artık bu arkadaş
<laughs>
abi biz vurmuyoruz ya.
için.
Biz kovalıyoruz.
Korkutmak amaçlı atabilirsin ya.
Kış kış diyoruz.
Ya
Bir tane kuru sıkı tabancası al.
Kış kış kış.
aldım da şimdi bize
<laughs>
Şikayet ediyorlar mı?
şikayet ederler. Çıkar buradan bir
Ha.
Evet.
Bir de
Kuru sıkı atınca kaçıyor abi ya.
Bak, yok ben demirlere vuruyorum birbirine.
Şikayet ediyorlarmış.
Ha. Çok uzaktayken yapacak bir şey yok.
Kuru sıkıyla aynı gürültüyü çıkarıyor yani. Amaç gürültü değil mi?
veya şey alacaksın, düdük düdük düt düt öttüreceksin ha.
O da olabilir. Onu da düşündüm. Ha içeride bak iki üç tane uçurtmam var.
Şimdi e, bir...
Ha gördüm.
Uçurtmalar uçuruyorum böyle kuş uçurmadığım zaman ki hani bölgeyi birazcık böyle yadırgasın gelmesin.
Hmm. Ben drone'u uçuruyordum işte ya.
Hmm.
Mesela.
Bir kaldırıyorum drone'u.
Ya uçuruyorum böyle nerede mesela uzun kuyruğu olacak böyle bir şamatalı olacak.
Hmm.
Bazen de diyorum ki böyle uçurtmanın etrafına ziller takayım.
Ha.
Uçarken de cıngırdasın böyle.
<laughs>
Çok mu geliyor abi?
Kuşlar alışkın olsa
He?
Kuşları korumak için uçurtma mı kaldırıyorsunuz?
Ya yok şöyle şimdi tabii bu bu yırtıcılar benim tepemde bu adam bir kuş uçursun da karnımızı doyuralım diye beklemiyorlar.
Ha.
Etrafta bir sürü kuş var.
Karşı dağlara bir baksana ya.
Her çeşit var. Ama şimdi seyret uçan kuşların içine baktığın zaman en böyle ha buyur. Yani şu yükseklikte uçan başka kuş yok etrafta.
Ha yüksektekini alıyor tamam.
Mesela hayır, almasa bile Gökhan onu görüyor. Bir bakalım diye geliyor bu bölgeye. Mesela komşum var kuşçu. Yani sürekli kuşlarını serbest bırakıyor. Bu da bir tarz meselesi, eleştirmiyorum. Olabilir.
Ben eleştiririm abi.
bizim Ufuk abi
Sürekli bırakmasın ya.
Şurada bak caminin orada iki yüz üç yüz tane var.
Vallahi Ufuk abi de bırakıyor. Evet.
Başıboş, avare, yabani neyse. Ya bunlar serbest. Adam sürekli burada. Şu su kulesi, şu arkadaki trafolar onun erkete bölgeleri yani.
Evet.
Konuyor oraya bakıyor.
bir de ormanlık bölge abi. Ağaç çok.
Ya bundan da şikayetçi değilim be Bülent'ciğim be.
Öyle öyle.
Çıkıyorum yemyeşil ya.
Oh mis gibi vallahi.
Çok nem yok burada.
Aynen öyle.
Nem yok. Oksijen çarptı yani
Bugün
Vallahi
zaten.
şansımız hava da iyi.
beni fena çarptı.
Hava odun kokuyor.
Ne çarptı bilmiyorum da bir şey çarptı ya.
Tek sıkıntı bak şimdi yatırdığım kuş kalktı bizim dumanı da bozacak ama uçmasına şikayetçi değilim.
Evet.
Kuşların uçması
Şimdi uçan kuşun yanına bir tane eke mi kalktı abi?
erkek kalktı. Normalde yapmaz.
Evet.
Kısmet.
İşte bak bu yükseklik sakat.
Nasıl?
Bu yükseklikteki kuş sakatta.
Yani ama yapacak bir şey yok Gökhan'cığım.
Atmaca açısından mı?
Tabii canım hemen.
Kuşa ulaşmanın da yolu bu.
Yukarıda oyun yapıyor bak. Yukarıda oyun yapıyor yani.
Arkadaşlar etraf mükemmel.
Yaparlar yaparlar.
Şöyle tekrar bir daha bir göstereyim. Ama dediği gibi atmaca. Buralarda da üretim yapılıyormuş.
Evet, aynı araba. Uçuramadım. Ben senin orada
Yavruların maşallahı var.
Şey değil mi bu? Farklı değil mi onun yeri?
Bak bu bahsettiğim bu duman yavrular. Bakın. Bu da bu aynı kuş.
Geçen izlediğimiz yavrulardan değil mi?
Şimdi uçanlar da aynı. Babasıyla ablaları uçuyor. Yani
Bak diğer duruşuyla diğer duruşu farklı ha. Daha mı büyük?
bunlar çok keyifli işte. Şu bozla duman
Abi ya.
Beyazın yavruları.
Hmm.
Şimdi bir çift daha yumurta var. Dört tane yumurta alayım bu arada. Şimdi bunu uçurdum, buna da vurdum.
Ha.
Kuyruğunu oradan bir yardı onu. Bak ya. O yarmadan sonra kümesini de kapatırken de yumurta da alınca sevindim.
Gönder dedim, yüz bir daha gönderdim. Arıyor adam benim para düşmedi diyor.
Yalan yok.
Bir baktım şeye de dekonta da para gitmedi.
Ya Mutlu onlar hiç uçmadı Mutlu.
Abi farkındayım.
Atmayı ver aşağıya.
Şeyi çok güzel. Tipi, fizik muazzam.
Yanında varsa iki yüz bankada gönder, ben sana yarın
Çok yakışıklı yavrular.
Şimdi bunlardan var ya, işte uçan işte ablaları bunların.
göndereyim abi. Yani mesela para yatacak, yarın yatacak.
Evet.
Bunlardan önceki dört yavruyu atmacaya verdim.
Tamam abi.
Neden? Şimdi yüksekte açılsın, sökülsün diye.
Havada patlasın.
Bunlar iyi uçuyorlar. Allah var kendileri. Biz de yüksekte uçan kuşlarla uçurduk bunları. Ya kardeş bizim işte bu emektar uçurduğumuz geri geldi, bunlardan yok. Ya o geri geldi, bunlardan yok.
Bunları bunlar bunları kaybetti de.
Aynen öyle.
Bazen de nefesi yetmez atar abi sağa sola kaybolur gider.
Abi senin senin bura atmacanın şeyine
Bak Bülent, tamam
Bıra- bırakır bir
çok müsait.
doğru söylüyorsun, olabilir.
yere gelir.
Bak ben yemin ediyorum sana daha ben öyle bir şey denk gelmedi yani.
Alır yavruyu götürür, yavru nefesi yetmez atar orada bir yere kendi gelir.
Ya öyle oluyor. Ben bir sürü kuşum var. Şu çatıya konuyor, şu komşuya konuyor.
Ha.
Yavruyken o çok.
Evet.
Yavruken olur abi.
Aşağı düşüyor. Biz almaya gidinceye kadar kalkıyor, dolanıyor falan.
Atmaca almıyordur yani, kayboluyordur.
Ama sinekten kaybolduğu zaman Bülent'ciğim hani böyle aşağılardan bir gitti de kaybolsa anlarım seni. Bizim kuşlar sinekte.
Gözükmez mi lan onlar?
Ha bu yavruluktan kastım da hani güçlü. En son geldiğinde uçurduğum ayna kuyruk. Diyorum ya Bülent'ciğim havada rüzgardı Gökhan.
Evet.
Biliyorsun. Şurada bir bıraktı elinden. O zannetti ki öyle her gördüğü yerdeki kuşlardan o. Ne bilsin lan, kuşu bir bıraktı, bizim kuş bir gitti abi.
<laughs>
Havada fırtına var o gün. Ben iki buçuk saat burada kuş bekledim ya.
Hmm.
Öyle mi?
Ya gözünü seveyim.
Yaktın bizi Gökhan abi.
Öyle değil bu iş.
Ben bırakmadım mı?
<laughs> Kim bırakmış abi?
Özkan'dır.
Özkan.
Ha.
Ya şurada oturuyordu.
Ben ellemem oğlum adamın kuşunu.
Melikşah getirdi. Şu ak kuyruk
Bak bak.
Ha.
güzelmiş dedi.
Atışa bak atışa.
Bak bak.
Kapatmaya bak kapat. Bak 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 bak.
Abi senin buraya var ya.
Tek kanat geliyor ha.
Heh.
Senin bur buraya bol atımlı böyle. Her yerden görürsün kuşun gelişini. Atımlı kuş buraya çok güzel oynar.
Şimdi, şimdi bak daha içeride bir kuşum daha var.
Atımlı kuş da yer
Hmm.
Sana ben bir daha bir tane daha uçuracağım.
değiştirecek ha.
Şimdi böyle bir şey, sen abi kuşa güzel bakıyorsun.
<laughs> Evet sevgili arkadaşlar.
Gerçekten çok güzel bakıyorsun. Yerinde çok güzel.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ben şimdi kuşları komple beyaza çeviriyorum. Ben kanımı buldum, tutturdum.
Hı. Hayırlısı olsun.
Ha. O dumanlar vardı ya. Babamdan kalanlar. Onları ben senin buraya göndereyim. Sen Antalya'ya falan geldiğinde
Şeyleri mi?
Tamam.
sen on bak baba maşallah maşallah baba işte.
Bak.
Bak.
Bu erkek damızlık olan bu.
Yatık olan bu kuş. Ha, yatık olan kuş sonradan kalkan.
Bu yatık olan bak bunun kanalında videosu var kırk beş dakikalık baştan sona, orada görürsün bunu fitken neden böyle damızlık yapmaya karar verdiğim belli olur orada.
Bak diyene bak diyene.
Abi uçup oynadıysa kuşu gördüysen hoşuna da gittiysen
Ya bir de yayınladım da böyle. Yalan yok ya, baştan sona yani kalkışından inişine kadar. Ama kimse seyretmez.
Bu uçan tepelinin yavrusu mu bu?
Alo.
Yavrusu.
İyi ne yapayım, bir abimiz var onun yanına geldik şuraya e, döşeme altına ya yuvaya.
Evet arkadaşlar.
Ha. Bekletmeyelim dedik, ayıp olur ya.
Kuş ha ha, eke geldi.
Ha. Tamam abi. Ha.
Şöyle inerse kuşun bir iki seferini
Tamam görüşürüz sonra.
bu inerse o uzanır.
çekeceğim.
Görüşürüz sonra. Hadi eyvallah.
İnemiyor.
Neyse çay doldur.
Oh, nasıl?
Kuş inemiyor.
Sen bırak abi bırak.
He?
Bırak sen bırak. Neyse sen ver de adam şey çekim ya.
Şöyle yapalım. Neyse şu biraz daha yaklaştıralım.
Yo yo sen dur, ben dolduru getiririm onu.
Şöyle yakına getirmeye çalışıyorum canım. Şöyle kızılları Gökhan'ın adını Gökhan'la açılmasın.
Dumanın
Unuttuk, lafa daldık ya. Ben zaten ha, beş dakika ısınsın.
Ya biraz ısınsın.
Unuttuk ya, Gökhan hakkını helal et kardeşim benim. Ama aslında bozdu yani. Size izlettirmek istediğim yavrusu.
Efendim kanka.
evet.
Şimdi iki tane onun ya.
Şey inecek zaten abi.
Şöyle biraz hedefe yem atsana.
Yok yok Hüseyin abi gelmedi ya.
Onun sağ solu belli olmaz ya.
Şöyle biraz yem at, yavrular gelsin hedefe.
Hedefin önüne biraz kuş gelirse inecek.
Aynen, biraz yem atınca muhtemelen inecektir. Şeyi çok güzel Veysel. Salma, kümes, düzen, tertip mükemmel.
Gel.
Temiz abi, bizim gibi pis adam değil ki.
Valla çok.
Benim gibi pis adam değil yani.
Yani, yani Veysel ya benim gibi de şimdi.
Şurada düzgün bir yuva koysana birader ya.
<laughs>
Şöyle.
Nereme koyayım abi?
Ha? Güzel bir yuva yapsana yukarıya ya. Tek iki çift haneli.
Adam hadi seneye otuz milyar para istedi oğlum. Gittiyse ben ne yapacağım?
Alacaksın, kaldıracaksın, işte götüreceksin.
Yani yuvayı yap diyor.
Bak Mutlucu. Bak bu da öteki damızlık erkek.
Evet.
Bak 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 gördü geliyor, bak gördü geliyor, bak gördü geliyor.
Bak bak bak. Hırslanıyor, hırslanıyor. Yerde parlağı görünce.
Tabii yapmıyoruz normalde. Uçsunlar, soluklansınlar. Bunu uçursaydım kuş bırakmazdım yere.
Yakışıklı, sen ne kadardır kuş besliyorsun?
Aman ne diyor?
Bir buçuk yıl oldu.
Bir buçuk yıldır kuş besliyorum dedin. Aldın Gökhan abinden kuşları.
Böyle başladık.
Öyle başladık diyorum. Yeriniz güzel olmuş. Okuyor mu? Kaça gidiyorsun?
Lise ikiye gidiyorum.
Damızı ayırdı ki makasla ya da kalktı mı kendini şey yapmasın.
Oo. Lise iki. Lan bizim babamız, biz liseye giderken böyle Gökhan abi kuş aldım.
Hani buradan düştü mü gider o. Aşağı
İki takım çakmaklı.
Ne oldu?
Kuşları makasladım biliyor musun?
Onlarla bıraktım. Ayaklardan kuşum da çok. Yani ayakları açtı, inemiyor.
Ne abi?
Kuş, kuşları makasladım. Sen tut kuşları özgürlüğüne gitsin diye çatıdan at.
Makaslıları.
Makas. Adam bilmiyor babam, kuşu bilmez. Ben iki takım kuş koydum.
Bak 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 nasıl gidiyor bak, bu yana bak, bu yana bak. Bak. Bak.
İnemiyor ya, kendini illa şey yap.
Aynen öyle.
Kuşları çatıdan atmış, aşağıda kediler hepsini parçalamış.
Baban da iyi bakıyor kedilere.
<laughs> Lan adam bir sene vicdan azabı çekti ya.
O yalnız kaldıysa şimdi bu daha çok.
Evet arkadaşlar, kuşun uçumunu ee, Şenol abinin,
Ha, bu arada kızmış da biraz yani, şapşaplarını görüyorsunuz. Ama bunu mazeret olarak mazeret olarak söylemiyorum.
ben kaydı kapatıyorum.
Kapat Bülent devam et.
Tamam. Arkadaşlar ben kaydı kapatıyorum.
Hoşuna geldi mi?
Bülent abinin kanalından kuşun uçumuna devam edeceğiz.
Uçar. Baba baba.
Tamam mı?
Girecek.
Giriyor mu?
Kuş korkuyor korkuyor. Oturarak izlemek lazım.
Tamam Bülent. Tamam Bülent abi devam etsin. Arkadaşlar yeni bir videoda görüşmek üzere. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı, kardeşimin YouTube kanalı da varmış. Onu bir daha söyle ismini.
Şenol Bahtiyar.
Şenol Bahtiyar. Kardeşimin YouTube kanalını da takip edip destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere.